Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor: Öyle bir zaman gelecek ki kişi aldığının helal mi haram mı olduğuna dikkat etmeyecektir. Peygamber Efendimizin haber verdiği dönem içinde yaşadığımız dönem midir yoksa daha kötü bir dönem gelecek mi bilinmez. Ama haksız kazançların arttığı bir döneme şahit oluyoruz. Çinli bir iş adamının şu sözleri aslında bugünkü üzücü halimizi ne güzel özetliyor. Müslüman iş adamları bize gelip almak istedikleri ürünlerin üzerine dünya çapında ünlü markaların isimlerini yazmamızı istiyorlar. Ancak onları yemeğe götürdüğümüzde bize sunduğumuz yemeklerin helal olup olmadığını soruyorlar. Merak ediyorum, İslam dininde sahtekarlık yapmak ve taklit ürün satmak helal mi? Teknolojinin inanılmaz derecede geliştiği günümüzde daha bebek anne karnındayken hangi gıdaların ve ilaçların ona fiziksel ya da zihinsel yönden zarar vereceği bilinebilmektedir. Ve anne adayı doktorların tavsiyesiyle o gıda ve ilaçlardan olabildiğince uzak durur ki çocuk fiziksel ya da zihinsel yönden zarar görmesin. Ama unutulan çok önemli bir detay var. Hepsinden daha önemlisi ve anne karnından başlayarak ölünceye kadar kişiyi etkileyecek, belki de karakterini şekillendirecek çok önemli bir detay. O da mideye giren gıdaların nereden geldiği ve nereden kazanıldığıdır. Etrafımızda kötülüğe meyilli, Allah'tan korkmayıp dilediği her şeyi yapabilecek kadar cesurca hareket eden insanların ortak sorunu midelerine giren besinlerin haksız kazançlardan olmasıdır. Çünkü haram lokma manen onu yiyen kişinin boğazında düğümlenir ve hayatı boyunca onun etkisinde kalır. Dünyasını karartacağı gibi ahiretini de tehlikeye atar. Döneminin büyük evliyalarından Abdülkadir Geylani Hazretleri şu tavsiyelerde bulunur. Ey evlat! Haram yemek kalbini öldürür. Helal yemek ise varlığına can katar. Bir lokma vardır kalbini karartır, bir lokma vardır varlığına nurlar saçar. Bir lokma vardır yiyince dünyaya dalarsın, bir lokma vardır yiyince bu alemin ötesine geçersin. Haram yemek seni dünya ile uğraştırır, hataları sevdirir. Mubah olan şeyleri yemek kalbi ahiret alemine iter ve ibadetle meşgul eder. Helal yemek yaratana yaklaştırır.
Ebu Ducane sabah namazlarını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında kılmayı adet edinen bir sahabeydi. Namaz biter bitmez hızlıca camiden çıkıp eve giderdi. Bu davranışı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dikkatini çekmiş ve bir gün onu durdurarak sorar: "Ey Ebu Ducane, Allah'a ihtiyacın yok mu? Niye dua etmeden çıkıp gidiyorsun?" Ebu Ducane, "Allah'a o kadar çok ihtiyacım var ki bir an bile yüce Allah'ı unutmuyorum ya Resulallah" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "O halde niçin namaz bittiğinde bizimle beraber kalarak dua etmeden çıkıp gidiyorsun?" Ebu Ducane cevap verir: "Ya Resulallah, benim Yahudi bir komşum var. Bahçesindeki hurma ağacının dalları evimin avlusuna sarkmış. Gece rüzgar esince hurmaları bahçeme düşmektedir. Küçük çocuklarım aç olarak uyanıp o hurmaları yemeden önce gidip onları topluyor ve sahibi olan Yahudi'ye veriyorum. Bir gün sabah namazından sonra eve biraz geç gidince yeni uyanan bir çocuğumun o hurmalardan birini ağzına koyup çiğnediğini gördüm. Parmağımı ağzına sokup dışarı atmasını sağlayınca çocuk ağlamaya başladı. Ben de ona, Yüce Allah'ın huzuruna Yahudinin hurmasını çalan bir hırsız olarak çıkmamdan utanmıyor musun ki hurmasını yiyorsun dedim. Dolayısıyla bu durumun bir daha tekrarlanmaması için namaz biter bitmez eve gidiyorum." Durumu öğrenen Hazreti Ebubekir Yahudi'ye giderek hurma ağacını satın aldı, Ebu Ducane ve çocuklarına hediye etti. Yahudi Hazreti Ebubekir'in bu ağacını satın almasının sebebini öğrenince bütün ailesini yanına alarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktılar ve ailece Müslüman oldular. Kısa sürede İslam'ın insanlar arasında yayılmasının ve insanların bölük bölük İslam'a girmelerinin sebebi o günkü Müslümanların İslam'ı bütün benlikleriyle yaşamalarıydı. Onlar az konuşup çok yaşarken biz ise çok konuşmaktan yaşamaya zaman bulamıyoruz.